Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Zhask oynayacağım. Bu tarz açıklamaları yaptığım nadir çarlardan biri bu.
Welcome to Mobile Legends!
Hangi açıklama diye soracak olursanız çarı bilmiyorum. <laughs> Gerçekten çarı bilmiyorum. Yani o kadar baktım mesela, hani girmeden önce bakmıştım ne çıkıyorlar falan diye. O kadar farklı şeyler kasıyorlar ki. Kader saati cennet tüyü yapan var, cennet tüyü adalet kılıcı yapan var, cennet tüyü fırtına yapan var. Her telden çalıyorlar. Ve bunun haricinde oynanışını da pek hakim değilim. Hakim değilim. Neden aldım? Canım istedi. Yani başka hiçbir sebebi yok. Bu kadar. Ve çok tehlikeli bir çar aslında. Şöyle alalım. Umarım iyi oynayabilirim. Ve çok da tehlikeli çarlar var karşıda. Ultimin daha fazla gelebilmesi için bu oyunluk fani zaman yapacağım gibi duruyor. Normalde yapmam bu çara. Oynayacak olsam veya oyuncusu olsam. Ama bu el sanki ihtiyacım var. Ve bekleme süresi tarzı her şeye ihtiyacım var. Sürekli ulti atmam gerekiyor ki hem şu mikroptan hem de şu Lancelot mikrobundan kurtulabileyim. Vur bakalım koçum oraya. Güzel. Daha hiçbir son vuruşu kaçırmadım. O kaçtı galiba dediğimiz anda. Oh be. Güzel. Bekle burada. Şimdi ben bir ilk item olarak cennet tüyü yapayım abi. Cennet tüyü şart bence bu çara. Onu kesemeyiz kanka. Onunla hiç uğraşmanın bir manası yok şu an. Şöyle bir bırakalım. Güzel. Şimdi 4 olmamıza çok az kaldı. Farmları çok güzel kontrol altına aldım ve çocuk orada öldü. Fazla zorlamak hoş bir durum değil. Özellikle öyle koridorlarda ve özellikle böyle çarlar varken. Şuraya hemen bir itebileyim. Direkt çıkmam lazım bu arada buradan. Tepeme direkt çökerler. Aynen. 4 olayım ya. Ne olur. Allah'ım ne olur 4 olsaydım ki. Girsem içine. <laughs> Ya of! Oldu, ben niye olmadım? Of ya. Gecenin ikisinde bağırtıyorlar beni. Komşu en son gelip kavga edecek benimle. Abi ölmemem lazım. Bak işte sevmiyorum. Nefret ediyorum böyle. Öldüğüm anda da gelmezsin be ulti be. Ya bunun intikamını ben alırım aga yani. Harbiden alırım bak. Güzel.
Biraz vursun şuna. Güzel. Lancelot'a dikkat. Güzel. Oraya gelmem. Oraya gelmem abi. Çık Osi buradan. Bir tür hemen base atacağım. Harbi sinirlerim bozuldu bak şimdi ya. Olacak iş mi yahu? Öyle yerde gel işte. Aa bu arada kaplumbağa benim böcek almış. Güzel. Hata yapıyorsun. Hala devam etmem büyük bir hata. Güzel. İtelim hemen. Al Tosun'um onun son vuruşunu. Cennet tüyün bitmesine daha var. Ultim var. İlhamım da var. Gelemezler. Böceğim yok. Ben bu çarı niye aldım lan? <laughs> Hiç bilmiyorum ha bu arada. Cidden bak oynayanlar öyle bir oynuyor ki gerçekten hayranlıkla izliyorum ya. Şu çarı oynayan adam gerçekten iyi bir oyuncudur ya. Sağlam oynayan adam harbiden iyi bir oyuncudur gözümde yani. Şu Harley'i şapkasız bir yakalasam var ya. Güzel. Gitmeyeceğim şu an. Hala gitmeyeceğim. Hala gitmeyeceğim. Ultiyi atmam gereksizdi çünkü o yüzden atmadım bile. Bu arada onu tamam Lancelot'u da keseriz. Videoya beğeni at. Yine ultiye gerek yok. Yine ultiye gerek yok ki ne yapayım? Niye basayım ki yani boş yere ultiye? Gel kaplumbağa var gel. Gel gel gel. Ultisiz Zhask oynadım. Al canım benim bunu. Sana hediyemdir. Güzel. Ah seni bir şapkasız yakalasam.
Our turret has been destroyed.
Dikkat. Akıl akıldan üstündür kardeş. Akıl akıldan üstündür kardeş. Şu çarı bilmeyen adama bile bu hareketi yaptırdın ya, bravo sana kardeş. Bir şey diyeyim mi? Kesinlikle kar sopası yapacağım. %100 yani. Harley'in ultisi için böyle ortada bir yerde kaldığımda kendimi korumak için bunu yapmalıyım. Bu arada Jav'ı ben tank sanıyordum. Akai'yi unutmuşum. Jav hasar. Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli yani. Öyle böyle değil. Ultim de yok şu an bu arada. Elemanım da yok. Ben buradan bir yaylanayım o zaman. Hiç burada beklemeye gerektiren bir şey de yok demektir bu. Hemen onu kes canım benim. Benim minyonum buraya gelsin. Canım benim. Canım benim. Güzel. Gençler düşman kayıp. Gelmek istiyorum ama. Halley. Neredesin? Oradasın. Geliyorum o zaman. Yargıya geliyorum. Gelemiyorum. Geliyorum. Gel. Gel. Abo görüşü aldı bile. Kanka. Böyle bölüm istemiyorum.
Killing spree.
<laughs> Abi. Abi kurtarın beni. Abim. Adamsınız abim. Abim adamsınız. Onu da kesin. Onu da kesin. Allah. Allah. Vur kuleye. Vur kuleye koçum. Aslanım benim. Ulan bana zhask oynattılar. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Güzel hemen bez atıp geliyorum abi. <laughs> Neden bu kadar abarttığımı soracak olursanız, yayında bir gün oynamıştım zhask. Alt koridordaydım. O kadar çok öldüm ki. Yani sınır yok ya. Sınırsız öldüm resmen yani. <laughs> 12 defa mı 13 defa mı öyle bir şey kestiler beni. Ultim yok. Oraya çıkmayacağım. Aha tamamdır. Bizim emanet bitti bu arada. Benim böcek bunu temizlesin.
Your team destroyed a turret.
Şimdi işte adaletin vakti geldi.
Enemy has been slain.
300 can. Bu kadar. Yalnız mid kuleyi satmışız. Yakışmadı. Şuraya bir tane böcek bırakayım da şunu alsın. Güzel. Buradan gidiyorum ama Lancelot nerede? Lancelot nerede? Fani zaman konusunda hala diretmeli miyim emin değilim. Bir tane adalet kılıcını yapıp şu hasarımızı bir fullleyelim de onu düşünürüz. Fani zaman. Aslında direkt fani zaman yapsam ne olur? Harbiden lan. Ver fani zaman yapalım ya. Buraya gelsene. Buraya %100 gelecek birisi. Abo. Hamdi git. Hamdim. Kardeşim. Ne olurdu ki Roger buraya gelsen be. Kanka senin benimle sorunun falan mı var?
Senin bende sorunun falan varsa söyle yani. Keselim. <laughs> Varsa yani bilelim kardeşim. Buraya kimse gelemez. Bir şey diyeyim mi? Onlar %100 base'e dönmüşlerdir. Allah'ım. Rabbim lafımı yemek istemiyorum ya. Allah. Allah, hiç kimse gözükmüyor hala haritada. Tamam, çıkıyorum. Çıkıyorum. Lütfen. Lütfen. Hadi gelin kesin. Hadi. Adamsınız ya hadi. Gel. Gel. Benim adım Zhask ulan. Geliyorum oraya. Oyun biraz uzar umarım da ikinci eli çekmek <laughs> zorunda kalmam. İkinci eli kesin çekmeye çalışırsam video iptal olur ya. Ulti geliyor mu? Geldi. Ama öldü Hamdi. Hamdi Bey ölüyor. İnfazım yok. Bakayım buraya. Oynuyorlar. <laughs> Çarı öğrenmişim ha ben. Harbi çarı öğrenmişim. Güzel. Gençler yukarıya mı açsak? Ah, şu an fani zamanım olacak. Burada boşuna oyalanıyoruz ya. Gerçekten şu üstü de açalım. Dur. Bekle. Oranın ekmeğini beraber yemezsek adam değilsin bak. Bu arada ben oraya gelsem hiçbir şey yapamam gençler. O yüzden gel. <gasps> Ulan ben seni oraya döndün sandım. Adam ya. Bekledi lan. Sen nasıl bir kralsın be? Gel kardeşim şimdi fight'e dön. Fight'e dön. Orayı bir harcayalım. Bir adalet sonra bir fırtına ya da bir cennet tüyü daha koyacağım oraya. O zaman gör. O zaman gör abi. Şu anki bu build'de birazcık hasarım eksik kaldı ama kendimi garantiye almak istedim. O yüzden böyle oldu yani. Arkadan sıkıştırıyoruz kardeşim. Tamam. Şöyle bir çıkalım diyecekken. Tara. 2'de 2 de geldi. Şunu da bana bir salmanız. Ay sen al tamam. Yalnız benim de manam bayağı gidiyormuş ya. Bana da salabilir misiniz yani bu arada? Şunun şeylerini ben alayım. Aga be. Şu Beatrix'i tek atabilir miyim Beatrix'e? Gel bakayım Beatrix. <gasps> Bak işte gördün mü? Mana yok. Gördün mü yaptığını? Yaptığını gördün mü ya? Abi be. Üzüldüm. Ben şimdi burada güzelim fight'ı bırakacağım ve base mi atacağım? Şunu sat Osi. Şunu ver. Mana ayakkabısı ver. Bunu mana ayakkabısı vermez. Bitirmeyin oyunu. Ne olur bitirmeyin. Azıcık daha eğlenelim. Dur. Durun bitirmeyin ya. Hadi lan oynayın karşı taraf. Abi bitirmeyin. Kurban Bitirmeyin. Ben daha güzel güzel, ben bir daha böyle maçı yakalayamam. Tankı kestiler. Bitirmeyin aga. Aga ne olur bitirmeyin. Lan bitiremediler zaten. Yok, bitirmiyorlar. Bilerek bitirmiyorlar. Aga bitirmeyin ya. Bir tur daha dönelim ne olur. Gerçekten bak çok keyifli. Bir el daha girersek ben kesin kaybederim ya. Ama ne kadar uzatabilirim ki? Bitirek bari de. İkinci ele girek o zaman, dur. Dur bekle dur. Al işte gitti kuleye vuruyor. Yaptığı işe bak. <laughs> Hadi koçum. Tara koçum benim. <laughs> Tamam ben yapacağımı yaptım. Bitti mi? Hadi bitirin tamam. Güldük eğlendik. Bir el daha oynarız, yapacak bir şey yok artık. Tamam hadi bitirin. Ben buradan itibaren keseyim. Bir şey olursa zaten eklemiş olurum. Abi umarım her şey iyi başlar. Gerçekten umarım her şey iyi başlar ve iyi gider. Bu Albayrak isimli arkadaşın main'i Zhask'ti. Zaten böyle ne zaman fantastik bir çarın videosunu çekmek için oyuna girsem kesin takımdakilerden birinin main'i Zhask oluyor. Veya işte o kahramandan biri oluyor işte, her neyse. İşim zor. İşim gerçekten zor. Ama bu sefer ayakkabıyı kesinlikle mana yapacağım yani. Ben dersimi aldım. Şunu yapacağım ama önce. Hele Paquito gelmiş. Ben bununla bunu nasıl döveyim burada ya? Yanlış atmışım bir de böceği. <laughs> Facia. Resmen facia. Abi gelip gidip beni keser bu burada. Bu oğlan beni burada keser mi acaba? Şunu al da ben bir base'e doğru koşayım abi. Şunu al ben bir base'e doğru koşayım. Abi. Dikkat edin ha, Feni'ye yem olursunuz. Çok korkuyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. 4 level olana kadar çok korkuyorum. Ondan sonra da korkarım ama. Bekleyeceğim burada, çıkmayacağım ya. Abi yeme onu be. Feni yok. Aha Feni'yi kestiler. Ya siz var ya adamsınız lan. Siz müthişsiniz, müthiş. Aslan parçaları. Ama bak işte. Bak yakıştı mı? Yakıştı mı sizin gibi beyefendiye? Paquito gitmiş. Vay arkadaş. Yapacak bir şey yok gençler. Yani şu an. Ah be. O ilk vuruşu bir de şimdiki vuruşu kaçırmasaydım 4 de oluyormuşum bu arada. Bir şey diyeyim mi? Ben hiç açılmayayım en iyisi. Hiç açılmayayım. Bu el adalet kılıcını hemen yaparız. Yine kar sopası koyarız buraya.
Bir hata yapsa da şunu kessem. Aa, bu da bir şekilde. Oo, Tigreal. <gasps> Allah! Allah! Kaç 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 kaç. Beyze kadar kaç. Gençler burada bir Lord Fight'e çevirin. Ben burayı harcayayım be aslanlarım. Nasıl kesiyorlar bak. Biri Feni kesiyor, biri Alucard'da kesiyor Chu'yu. <laughs> Dikkat. Dikkat. Keri. Girilir mi çime öyle Keri?
Ally has been slain.
Güzel. Al bunu da bari. Al bunu da. Ben gelmem abicim oraya. Benim o fight'ta hiçbir işim yok. Kusura bakmayın. Benim sizle bir derdim yok.
Has been slain.
Şöyle vuralım. Oyuna maruz kalmak istemiyorum. Bir tane daha vur. Hemen buradan tekrardan yaylanıyorum abi. Hanzo gibi bir çar ya bu. Ama böyle girilir mi abim? Sen ne yapıyorsun kanka? Tamam sana iyi dedik de yani ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Gideyim mi? Ölürüm değil mi? Buraya oynayabiliriz lan.
Slain the turtle.
Gelme. Bu kadar seviyor mu lan yaşamayı gerçekten? Kesin şunu ya. Kesemezsiniz de değil mi? Kesersiniz. Değdi mi kanka beni kesmek için ölmeye? Bir kill de alacak ha adam. Kesin şunu. Tamam ama sen de öldün. Tamam o öldü. Biraz daha bekleseydin o misillemeyi. İyi, sıkıntı yok tanka karşılık. Ama ölmeyin. Ölmeyin. Ah be, bir şey diyeyim mi? Orada benim böceğin vuruşunu... Bırak böceği. Yetiş şuraya. Gitme. Gitme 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 gitme. Sana muhtacım, gitme adamsın. Gitme be. Koy bunu. Orada benim böceğin vuruşunu W ile kesmeseydim çalıyordum ha. Böceği çalıyordum yani. Kendi ekmeğime taş koydum. Güzel devam ediyoruz. Problem görmüyorum. Yardıma mı geldin aslan parçası? Hemen şu keserim. Tamam, aldık onu. Güzel oldu bunu almam bu arada. Bir tur buraya var ya bir gelse. Hylos yerine şöyle güzel bir kuframız olsaymış. Müthiş olurmuş. Gerçekten müthiş olurmuş. Açılamıyorum da korkudan.
Şunu kes. Gençler düşman kayıp. Adamsınız ya. Güzel. Hayatımın en safe oyunlarından birini oynuyorum galiba. Ama Char gerçekten de bunu istiyor yani. Başka ihtimal sunmuyor sana.
Turret.
Düşman kayıp. Beni tekler mi? Yapacak bir şey yok ya. Şanslıydı. Ama öyle gelme oradan. Dikkat et. İteyim burayı. Ah böceğim olsa keşke şu an.
Has been slain.
Hadi böceğim. Alırsınız orayı. Ah be. Hadi bir tane daha. Bir tane. Aa, 7 can. 7 can ne oğlum? Ben bıktım bak bu canlarla adam falan kaçırmaktan ha. Gençler burayı bir tur oynayın ne olur bak ben yargı dağıtacağım burada. Benim içimde gizli bir zeskçi varmış ya. Abo. Abo. Güzel. <laughs> Turşu. Minik turşu. Beyzat turşu. Sen de Beyzat turşu. Adalet kılıcı sonuna yine bir kar sopası patlatmamız lazım buraya bu arada. Ben buraya şöyle itersem. Abi Feni hiç gelmedin. Sana teşekkür ederim. Umarım artık da gelmezsin. Orası açıldı zaten. Ben yüksek müsaadenizle bir fight'a doğru gidiyorum. Ben Zhask'le lane kazandım. Yani imkansız vaka aslında ama bunu başardık abi. Güzel. Hadi bakalım oynayalım. Bu şekilde devam ederse zaten Kerry ve ben oyunu bir şekilde taşırız. Yok mu pençen? Gençler fight. Harbiden fight. Hiç acımayın. Güzel. Buraya geldi. Ben şöyle şuraya bırakalım. Buraya fokus attı. Problem yok. Çıkıyorum tekrardan yukarıya. Ve yapacağım build'i tekrardan değiştiriyorum. Fırtına yapıyorum abi. Buraya yetebilir miyim? Kimseleri yok burada. Base atıyoruz. Demiyorum lan, çok mutluyum. <laughs> Geliyorum dur. Geliyorum abi oraya. Fırtına. Fırtınadan sonra kar sopasının vakti geliyor artık ve bizimkileri harcadılar.
Initiate retreat. Ally has been killing spree.
Bir saniye bekleyeceğim. Kimse yok. Okey. Tamam, elemanı kestik de. Ne kadar işe yaradı hiç emin değilim işte bundan. Feni gelebilir. Ondan birazcık temkinli duracağım. İlk hedefim ölmemek abi. Allah.
Initiate retreat.
Aman diyeyim aman. Buraya. Dikkat. Top kule gitti. Bir gitsin artık zaten ya. Orada durup bir şeyleri düşünmekten yoruldum ya resmen.
Turret has been
Bekle ama beraber keselim onları bro. Bekle beraber keselim. Teşekkür ederim. Öldü. Süpersin.
slain.
Ama sen de şimdi bana teşekkür etmen lazım. Teşekkür et. Teşekkür et kardeşine. Valla doğru bir fight'e girersem. Char çok güçlü ha. Çok ciddiyim. Bak baskı da yememeyi kendinizin. Yani ama işte öyle çime girersen görüşün olmadan kafana vururlar. İki kule verdik. Bir şekilde kaçamazsın. Hiçbir yeteneği yok. Nereye kaçıyor? Minyon geliyor. Beni kestiler ve cezasını da çektiler. Oyna. Çok hızlandı. O yüzden hiç ilham bile basmadım abi. Gerek yok. Baskın temi var. Onu bastı. Bilseydim yukarıdaki Selena'ya giderdim. Onun canı çok azdı ve o zaten ölmüştür diye düşündüm. Ama yanlış düşünmüşüm. Tamam. Aslında bunu yapmalı mıyım pek de emin değilim. Ne yalan söyleyeyim. Ultim yok ya. Çok açıktayım, dur. Yanlış oynarım böyle oynarsam. Şunu bir yapalım. Bir tane daha saldırı itemi koysam çok mu olur? Tam kanka sensin.
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Double kill.
Zhask imzasını atıyorum böyle buraya. Çok güzel. Ya abartmıyorum gerçekten bak. Benim için bu çarı oynamak bir mucize. Ben bu çarı ilk geldiği günden beri asla ama asla oynayamadım. Hatta mesela ultiyle giriyorsunuz ya, canı azalıyor. Tekrar içinden çıkıp bırakırsan canının yenilendiğini çok uzun zaman sonra öğrenebildim.
Tamam reisim sakin ol. Sensin. Sensin. Bence biz hemen Lord alabilirdik ya. Abo. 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 Can dolduracağım. Tam yerine bırakmış ya Gudik. Buraya bırakılır mı? Can doldurup tekrardan geleceğim buraya. Hala son itemdeyim de. Bir tane job mu yapsam acaba? Araya aslında bir tane kader saati sıkıştırmış olsaydım şu an hiç item düşünüyor olmayacaktım. Evet. Hala problemim yok. Bu nedir abi ya? Oğlum şov yapıyorum lan. Kes burayı. Vur. Süper. Çok güzel. Son item yine bir fani zaman mı yapsam acaba? Geliyor abi. Asıl mikrop geliyor. En büyük mikrobu. Abi işte bak kesti eleman. Gençler ultim yok. Ultim gelirse direkt harcayıp. Ya bir şey diyeyim mi? Alucard'la beraber biz 10 saniyede falan Lord'u keseriz bu arada. Ultim yok. Ultim yok. Ver lan fani zamanı. Ultim yok ultim yok diye ağlayana kadar yap fani zamanı o zaman. Gençler ben kesiyorum haberiniz olsun da. Bana vurma. Onu ciddiye almıyor mu? O zaman bitti. Yani önündeki şeyi niye ciddiye almazsın ki yani? Onu anlamadım. Ben ne kadar güzel bir girişimde bulunmuştum orada. 15K falan canı kalmıştı. Biriniz bende dönseydiniz o Lord'u bir pıt diye almıştık orada. Ne kadar ayıp ya. Gerçekten. Ben buff istiyorum abi. Ver bana buff'ı. Evet bu arada ne diyeceğim size? Videoyu beğeni atar mısınız bir tane? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Alıyorlar mı orada? Aldılar. Güzel. Bence hiç hata yapmamalıyım. Yukarıyı bir tur itebilirim. Eğer Çu falan pusu atamamış zaten. Ölüymüş. Yazık. Ne kadar üzüldüm şu an anlatamam. Ben bir artık şey alayım ya. Fani zamanı. Son fight'ta gerçekten tam ihtiyacım olan şeydi bu arada. Bir tane daha cennet tüyü. Allah! Feni geldi sandım. Keşke Lord'u bekleseymişsin ama.
Kuleye vur.
Your team destroyed a turret.
O zaman şöyle yapalım, dur. Şunu ver. Son fight'ta bu dursun üzerimizde. Lord nerede? Botta hala. Bekle abi.
Your team
Kazandım lan. Allah'ım kazandım. Zhask'te kazandım.
Slain. Your team
Dur bir fiske yemeyelim abi.
Godlike.
Vur ona. Ve baba son kill'i alarak ölüm vuruşunu yapıyor. Hadi bakayım. Ellerinize kollarınıza sağlık ya. Gerçekten bak çok mutlu oldum ya. Son zamanlarda böyle oyunların sonuçtan öte bu çarla aldığım sonuç gümüş almam falan umurumda değil. Gerçekten umurumda değil. Ben işimi yaptım abi. Gümüş veren oyun utansın 7.4 ile. Yazıklar olsun. Daha fazla oynayabilirdim. Ama çarlar tehlikeli ve hakimiyetim yok yani. Olabilir bu kadar şeyler. Ben aldığım her kill'in üzerine çok mutlu oldum. Çünkü fidlemedim. Fidlememek bile benim için kafi yani. Evet, fazla da abartmadan gidiyorum. Gitmeden sizden bir tane beğeni istiyorum. Ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.